Mimarlık binanın aslında kişiliği diyebilirim sanırım.
Mimarlık eğitimi sadece kağıt üzerinde olan bir eğitim değil, onu hissetmemiz gereken bir eğitim.
İnsanların hayatlarına bence biraz dahil olmak demek. Yani onlarla ortak bir anıyı, ortak bir duyguyu paylaşabilmek demek gibi geliyor bana.
Mimarlık nedir? Yalnızca insanın barınma ihtiyacını çözmek adına ortaya çıkmış bir alan mı? Yoksa insanın sanatla, kültürle, teknikle ve doğayla olan ilişkisini ve duygu ortaklığını bir mekan aracılığıyla yansıtma çabası mı?
Yüzyıllar boyunca mimar denildiği zaman yapı üretimi yapan insan akla gelir. Dolayısıyla bugünkü tanımının çok geniş bir tanım olduğunu kabul etmek gerekir.
Aslında mimari bir toplumun yaşam kültürünün ifadesi oluyor.
İnsana yönelik işler bunlar. Tıp, hukuk, mimarlık.
Ama mimarlık söz konusu olunca mesela bir makine tasarımı gibi olmuyor. Çünkü içinde insan var, insan yaşıyor.
Ve geniş anlamıyla kültürün bir anlamda ete kemiğe bürünmüş hali.
Ta Vitruvius'tan, Romalı mimar Vitruvius'tan beri yapı, mimarlık yapısı işlevsel olmalı, fonksiyonu olmalı, strüktürü doğru olmalı, estetik nitelikleri olmalı diyor. Bunların üçü olduğu zaman mimarlık yapısı oluyor.
Mimarlık nedir sorusu aslında deneyim kazandıkça ve bu meslek süreçlerinin içerisinde bulundukça tanımlaması daha zorlaşan bir soru. Aslında bir mimara sorulabilecek belki de en zor soru olarak kabul edebiliriz.
Mimarlık hareket edenle hareket etmeyen dünyaları bir arada var etme çabası.
Mekan üretme sanatı bütün insanlığın aksiyonları gibi mensup olunan medeniyet tasavvuru çerçevesinde üretilen, yapılan bir şey. Böyle bakıldığı zaman kimliğin çok ayrılmaz bir parçası, kimliği çok etkileyen bir parça.
Öyle bir şey ki toplumla bu yakın ilişkisinden dolayı eğitiminin içinde de toplum bilimini ilgilendiren muhakkak disiplinlerin olması gerekir.
Aldığımız eğitimin hem kültürel altyapısıyla, hem bilimsel altyapısıyla, hem sosyolojik altyapısıyla, felsefik yaklaşımlarıyla, mühendislik katkılarıyla birlikte tüm disiplinlerle bağ kurabileceğimiz, ilişkileri güçlendiren bir formasyonu söz konusu.
Sadece güzel bir bina yapmak değil. Burada insanların işte alışkanlıkları, iklimi, çevreyi, bir sürü şey.
Bir yörede insanlar nasıl yaşıyorlar, onların kültürünü anlatmak için mimarilerine bakabilirsiniz.
İnsanlar tarih boyunca Göbekli Tepe'de, Stonehenge'de, Mısır'da, Mezopotamya'da, Ege'de, Roma'da ve İstanbul'da ne yapmak istemişlerdi? Kendi dünyalarına ait kalıcı bir iz bırakmak mıydı bütün çabaları?
Mimarlık potansiyel bir sanat alanıdır demişti. Mimarlar da potansiyel sanatçılardır ama bütün mimarlık eserleri sanat eseri değildir, bütün mimarlar da sanatçı değildir.
Mimarlığın diğer sanatlardan ayrılan çok önemli bir tarafı, hayatın içinde her an birliktesiniz ve sizi çok etkileyen bir sanat, biçimlendiren bir sanat. Mesela resim, müzik, heykel öyle değil. Görsel temasa geçtiğiniz zaman, işitsel temasa geçtiğiniz zaman, edebiyat okuduğunuz zaman veya dinlediğiniz zaman, tiyatro, opera seyrettiğiniz zaman, ama mimarlık öyle değil. Her an deneyimliyorsunuz ve size çok kuvvetli mesaj aktarıyor. Siz aktarılan mesajı fark etmiyorsunuz. Böyle bir boyutu var.
Winston Churchill çok ünlü bir politikacı, siyasetçi. Ama mimarlık hakkında çok güzel bir buluşu vardır. Diyor ki biz binalarımızı biçimlendiririz, binalarımız da bizi biçimlendirir diyor.
Bir yapıyı inşa etmekten öte, o yapıyı kullanan ya da o yapının önünden geçen kişilerde yaratılacak duygular bence asıl mimarın ilgi ve çalışma alanını oluşturur.
Efendim, mimarlık biraz çağının da sanatı aynı zamanda. Yani o çağındaki yapı teknolojisini kullanan bir sanat. Gerçi yapı teknolojisine mimar katkı da yapabilir. Yani Ayasofya'yı yapan mimarlar herhalde yapı teknolojisini geliştirmiş mimarlardır. Ama onlarda aynı zamanda mühendislik niteliği de var. Mimar Sinan da öyle bir sanatçı. Asırlardan beri Osmanlı sanatında, Osmanlı mimarlığında, daha evvel Selçuk mimarlığında kullanılmış olan taş yapı, tuğla yapı, kemer, kubbe gibi teknikleri alarak kendisi kendi mimarlık dehası içerisinde büyük bir sanata dönüştürmüş. Mekanı inanılmaz güzellikte bir şekilde hem dayanıklı hem güzel inşa etmiş.
Medeniyetin beşiği Anadolu'nun estetik izlerini takip ettiğimizde birçok kültürle birden iletişim kurabiliriz. Kerpiç evlerden gökdelenlere uzanan bu süreçte mimarlık, insanlar için barınmanın daha ötesinde bir şeye mi dönüşmüştür?
İnsanlar barınma ihtiyaçlarını karşılamak için gerekli gelişmeleri çağlar içerisinde adım adım taşı taş üstüne koymaya başlayarak bugün ise teknolojinin geliştiği haliyle baktığımızda robotlara bile görev verebileceğimiz bir gelişim süreci içerisinde oldu.
Değişikliğe uğratan şeyler var. İhtiyaçlar değişebiliyor.
Çeşitli kavimler buradan gelmişler, geçmişler, buralarda yaşamışlar ve dolayısıyla her birinde mimarlıkla ilgili bir takım izleri var. Ve bütün bu izler de birbirlerinin üstüne katlanarak gelmiş.
13. yüzyıldan konuşuyorsak Malatya Ulu Camisi bambaşka bir geleneğe bağlıdır. Konya Alaaddin Camisi bambaşka bir geleneğe bağlıdır. Bunları kolayca üslupsal bir sınırlamaya tabi tutamayız. Diyelim ki Selçuklu döneminde yörelere göre değişen çok ciddi farklar vardır. Osmanlı'ya geldiğimiz zaman gittikçe azalmakta olan farklardan konuşuruz.
Çeşitli dönemlerdeki sosyal, politik, kültürel, dini değerleri bize yansıtan önemli bir mimarlık tarihi alanı olarak Osmanlı mimarlığını değerlendirebiliriz.
Daha sonra sanayi çağı geldi. Şimdi sanayi çağı nedir? Yeni malzemeler, olanaklar gelişti.
Şimdi kubbe orta çağ yapısı. Bir mekanı örtmek istiyorsanız elinizdeki malzeme kagir, yani parça taş veya tuğla, kubbe yapmak zorundasınız. Ama sanayi devrimiyle beraber çelik diye bir malzeme çıkmış. Kafes sistem yapabiliyorsunuz ve artık büyük açıklıkları çok rahat geçiyorsunuz. Hala kubbe yaparsanız o olmuyor yani. Bir başka şey.
Teknolojik gelişmeler tarihsel dönüşümlere neden olurken, yeni malzemeler ve yeni gelişen imalat yöntemleri de mimarlıkta yöntem farklılıklarına yol açmıştır. Peki sanayi devriminin ardından Osmanlı mimarisinde nasıl bir dönüşüm yaşanmıştır?
Yeni yeni ortaya çıkan ihtiyaçlar değişik bina türlerini batıda olduğu gibi Osmanlı toplumunda da 19. yüzyılda etkiliyor.
Türkiye artık bir yapı malzemesi ithalatçısı haline de gelir. İthal eder çünkü dünyadan. Çimento ithal eder, yapı tekniklerini ithal eder.
Daha önceleri ihtiyaç duyulmayan hükümet binaları, kamusal alanda karşılaştığımız postaneler, endüstriyel yapılar, okullar, iskeleler, ulaşımla ilgili yapılar, istasyonlar tıpkı yine Batı'da olduğu gibi Osmanlı'nın 19. yüzyılında özellikle ikinci yarısında sıkça karşılaştığımız yapı türleri olarak nitelendirilebilir.
Çünkü 18. yüzyılda artık Türkiye Avrupa'da olup bitenlerle doğrudan doğruya bağlantılı bir mimarlık geleneğini oluşturmaya başlar. Dolayısıyla Nuruosmaniye Camisi artık diyelim ki klasik Osmanlı camilerinden radikal biçimde farklıdır. Avrupa baroğundan ciddi etkilenmeler vardır. Dünya çapında uluslararası bir üsluptur zaten. Barok dünya tarihinin ilk uluslararası üslubudur. Çin'de de vardır barok yapı, inanılır gibi değil ama Almanya'da da vardır, İspanya'da da vardır, Brezilya'da da vardır, Osmanlı'da da vardır.
1800'lü yılların sonlarına doğru su yüzüne çıkan farklı ihtiyaçlar artık yeni bir mimari anlayışı, ulusçu bir anlayışı adeta zorunlu kılmıştır. 1773'te kurulan Mühendishane-i Bahri Hümayun'dan İstanbul Teknik Üniversitesi'ne uzanan yolda, mimarlık tarihimizde akımların ve ekollerin oluşmasında İTÜ'lü mimar ve mühendislerin büyük katkıları olmuştur.
Efendim, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Osmanlı'nın son yıllarındaki mimari anlayış egemen. Yani İstanbul'da yapılan yapılar, Büyük Postane binası hatırlayacaksınız. Osmanlı'nın son dönem büyük yapıları gibi. O zaman bir takım mimarların etkisiyle Mimar Kemalettin Bey başta milli mimari diye bir cereyan çıkıyor.
Hızlı bir bakışla bile iki ayrı ekolü ayırt etmek mümkündür. Bir tanesi Ali Talat Bey ve Kemalettin Bey'in, ötekisi Vedat Bey'in. Birisi Güzel Sanatlar Akademisi'nin, ötekisi bugünkü Teknik Üniversite'nin ama o zamanki Mühendis Mektebi'nin hocalarıdırlar.
Atatürk müdahale etmek mecburiyetini hissediyor. Bir gün yahu biz yepyeni bir devlet kuruyoruz. Yepyeni bir cumhuriyet kuruyoruz. Bu cumhuriyetin bir mimarisi olmalı. Ve çağdaş mimariyi Türkiye'ye getirmeye için her alanda olduğu gibi mimarlık alanında da bir atak yapıyor Atatürk.
Bu arada yabancılar da buraya o dönem içinde geliyorlar.
Ve bunların bir kısmı hocalık zaten burada yapıyor.
Sonra Viyana Mimarlık Okulu'nun dekanı Profesör Holzmeister öneriliyor büyükelçiler tarafından. O davet ediliyor. Sonra Profesör Bonatz Anıtkabir yarışmasına jüri olarak davet ediliyor filan. Böyle böyle yavaş yavaş yabancı mimarların eğiticilik nitelikleriyle beraber çağdaş mimari de Türkiye'ye geliyor.
İkinci Dünya Savaşı sırasında Sedat Hakkı Eldem ve fakültemizin kurucusu Profesör Emin Onat olmak üzere devrin önemli iki eğitimcisi ve mimarının geliştirdikleri ve bizim mimarlık tarihinde ikinci milli mimari diye adlandırdığımız bir dönemin yaşandığını biliyoruz.
Anıtkabir, İstanbul Üniversitesi Fen ve Edebiyat Fakültesi, Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi, Ankara Opera Binası, İstanbul Radyo Evi, Çanakkale Şehitler Anıtı, İstanbul Açık Hava Tiyatrosu, İstanbul Spor ve Sergi Sarayı, bunlar işte ikinci ulusalcı mimarlık akımı.
İTÜ'lüler hem Osmanlı'nın son dönemlerinde hem de Cumhuriyet'in kuruluşunda mimarlıkta bir ekol, hatta ekoller oluşturmuşlardır. Peki nedir İstanbul Teknik Üniversitesi'ni bu derece farklı kılan şey? Buradan çıkan mimarların geçmişle ve gelecekle bugünden kurdukları güçlü bağ nasıl oluşmuştur?
Bu okulun imkanlarıyla birlikte aslında eğitimimizi bir üst seviyeye taşıyabiliyoruz.
Gerçekten çok mutluyum bu seçimi yaptığım için.
Ve burada kazandığım tecrübeler,
Hocalarımız olsun.
Hakikaten bence büyük bir ayrıcalık.
Bir yerlere geldiğimizde bu ismi gururla söylediğimizde insanların bize bakışlarının değişmesinde bile olsun gerçekten onu hissediyoruz.
İstanbul Teknik Üniversitesi benim için aslında geçmiş, bir yandan da bir gelecek.
İTÜ aslına bakarsanız askeri mühendishanelerden başlayan bir çizginin içinde devam eder. Önce askeri mühendishaneler kurulur.
İTÜ'de mimarlık eğitimi 1884 yılında Hendese-i Mülkiye Mektebi'nde inşaat mühendisliği eğitimi içerisinde mimarlık derslerinin de verilmesiyle başlıyor.
Doğrudan doğruya bugünkü Teknik Üniversitenin atasıdır. Sadece adı değiştiğini düşünebilirsiniz.
İTÜ Mimarlık Fakültesi'nin kuruluşu ise 1944 yılında gerçekleşiyor. Tıpkı dünyadaki diğer mimarlık okulları gibi bir eğitim kurumu. İTÜ'den yetişmiş mimarlar, mühendisler Türkiye'nin hem geç Osmanlı döneminde hem Cumhuriyet'in ilk yıllarında önemli roller üstleniyorlar ve imarına çok ciddi katkılarda bulunuyorlar.
Mesela Vedat Dalokay var.
İslamabad Camii'nin mimarı ve eski Ankara Belediye Başkanı. Efendim Doğan Kuban var, mimarlık tarihçisi. Hayati Tabanlıoğlu var, Atatürk Kültür Merkezi'nin mimarı ve Atatürk Havalimanı'nın mimarı, önemli bir mimar. Sonra o kuşağa ilaveten bizim 52-53 yılı mezunları geliyor. Bizim de şansımız oldu. Çok sayıda proje yarışması kazanarak o yapıları gerçekleştirmek imkanını bulduk.
50'lerden sonra diyelim. Ne yapılmışsa teknik açıdan hep buradaki mühendisler ve mimarlar sayesinde olmuştur. O bakımdan hani şu veya bu şekilde neyin altını kaldırsanız bir teknik üniversiteli çıkar.
Memleketle ilgilenmek, memleket meseleleriyle ilgilenmek, böyle bir bilince sahip olmak, sorumluluk almak, geleceği düşünmek gibi şeyler, İTÜ'lü olmak böyle şeyler ifade ediyordu.
Öte yandan bizim okuldan çok da bürokrat çıkar. Yani okulun misyonuyla ilgili hem mimarlıkta, mühendislikte filan da okulun misyonu da zaten aslında devlete bilgili insan yetiştirmek, mühendis yetiştirmek, sonra da mimar yetiştirmek.
Türkiye'deki en belirgin muhtemelen kimlik tanımlayıcı okuldu. Başka hiçbir okulun o kadar kimlik tanımlayıcı olduğunu diyelim ki 1940'larda, 50'lerde, 60'larda hatta 70'lerde söyleyemem.
Bu sınıfta 1963 sonbahar yarı yılında elastisite dersi aldık biz Profesör Doktor Mustafa İnan hocamızdan. O zaman bu sınıf amfi değildi, düzdü ve burada mühendis mektebinden kalan tahta sıralar vardı. İki iki otururduk. Hocaların birikimini görüyorsunuz, saygınlığını görüyorsunuz. O ciddi bir şey, yani bir ömür vermişler bu işe ve çok kabiliyetli insanlar. Bir ufuk çiziyor size onların varlıkları.
İTÜ'de yeni mimarlar yetişmeye devam eder. Ancak mimarların eğitimleri kadar eğitim gördükleri bina da çok önemli bir işleve sahip değil midir? Bir düşünün. Daha kapısından girer girmez sizi etkisi altına alan, düşünme biçimlerinizi, duygularınızı etkileyen, mekan dediğimiz şeyin tüm anlamlarını kapsayan ve geçmişin estetik izlerini barındıran bir binada mimarlık eğitimi almak sizce nasıl olurdu?
Öncelikli olarak yani tavanın zaten yüksek olması buraya girdiğinizden itibaren sizi kapsayan ve o aslında yüceliğini hissettiren bir duygusu var.
Tarihi bir ambiyansın içinde eğitim görmek hakikaten bence çok önemli bir şey.
Ruhu olan önemli yerlerden biri. Burayı seçme nedenim aslında atmosferiydi, öyle diyebilirim.
Ben gerçekten burada mı okuyorum? Bu sanat eserinin içinde olabilmek, bu ilhama erişebilmek.
Çok bambaşka fonksiyonlarla bu binanın kullanılması. Ben de çok böyle gerçekten farklı hisler yaratıyor ve dolaşırken onların birikmişliğini üzerime alarak ilerlediğimin farkındayım.
Bizim bu taş kışlaya her girdiğimde çok farklı duygulara sahip oluyorum. Her girişimde farklı olabiliyor. Sesler değişiyor, ısı değişik oluyor, ışık değişik oluyor. Bunların hepsi değişiyor ama bu yapının bende yarattığı duygusal derinlik örneğin bugün girdiğim bir başka yapıda yok.
Anıtsal ve sade. Çok anıtsal ve sade. Ben bu mesela gotik kiliseleri çok gezmişimdir yapabildiğim kadarıyla. Sade değiller, çok hikaye söylüyor. Burada çok ben yalın bir şey gördüm yani geometri.
Şu kapıdan girdiğiniz zaman bu muhteşem binanın içerisinde okumak, bu muhteşem binanın koridorlarında gezen, koridorlarındaki öğrencileri gören bir hoca olmak muhteşem bir duygu, muhteşem bir olay.
Kapısı penceresi öyle, sükuneti öyle, hocaların ağırlığı öyle, merdivenler mesela. Koridorda perspektifi görüyorsunuz. Uzayıp gidiyor koridorda kemerler var ama basmıyor yukarıda betonarme kirişler. Burada ciddi bir şey var. Bir ihtişam ve sadelik.
O bina bizim yuvamız. <laughs> O anlamı taşıyor. Yani daha 1857'de inşa edilmiş ve yabancı bir mimar tasarımcısı.
19. yüzyıl ortalarında askeri bir hastane olarak projelendirilen, daha sonra askeri bir kışla olarak hizmet veren Paul Bonatz, Emin Onat iki önemli ismin bir eğitim binasına dönüştürdüğü Taşkışla çok önemli.
Şık da bir binadır gerçekten. O dönemi temsil eden, yeni yapılmış bile diye nitelendirebileceğimiz bir binadır. Dolayısıyla bir geç Osmanlı binası olduğu gibi bir Cumhuriyet'in orta döneminin de binasıdır burası.
Biz gittiğimiz zaman fakültemize girdiğimizde aynı anları yaşıyor gibi oluyoruz. Teknik Üniversitede de böyle sahip olduğu binalar bu geçmişi hatırlatıyor insanlara.
Yani yapının böyle sunduğu bambaşka bir düşünme ve algılama şekli de vardır. Ama tabii en bence değerli yanlarından biri ise o kapı açıldıktan sonra orada karşılaştığınız zihinler.
Türk mimarlığının üzerinde kesinlikle çok büyük bir etkisi olmuştur ve Türk mimarlık camiası tarafından da çok önemsenen bir yapıdır.
Büyük medeniyetlere başkentlik yapmış İstanbul gibi bir şehrin merkezinde ve eşsiz tarihi yapılarda alınan eğitim bizlere neler katmaz ki? Belki de İstanbul Teknik Üniversitesi'nin geçmişle olduğu kadar gelecekte de sıkı bir ilişki içinde olmasının sebebi budur.
Didaktik bir eğitimden öte bize keşfetmeyi öğrettiler, bize araştırmayı öğrettiler. Merak ettiğiniz konunun peşinden koşmayı öğrettiler. Aslında size düz bir çizgi çizmiyorlar. Size birçok yol sunuyorlar ve o yolları içerisinden kendi yolunuzu çizmek size kalmış oluyor.
Buradaki eğitimden hiç kopmadan devam eden bir eğitim süreci. Eğitim süreci sadece formel eğitim değil, informel de devam ediyor. İrtibatı koparmıyorsunuz, düşünüyorsunuz, yazıyorsunuz vesaire. Ama diğer boyutlara da duygu boyutunu, felsefe boyutunda motive etmesi, aktive etmesi gerekiyor insanın. Bu bütün o çünkü hayat aynı zamanda.
Tasarımla ilgili alanlarda eğitim birebir hoca ile öğrenci arasında yapılır ve onlara proje verilir. Haftada 2 kere her öğrenci kontrol edilir.
İTÜ gerçekten ülkemizin en önemli, en belirgin bilim kuruluşudur. İTÜ en önemli bir sanayi üniversitesidir. Sanayi ve Teknoloji Üniversitesi'dir.
Bugün çok daha farklı noktalara geldi. Çok daha soyut şeyler düşünebiliyoruz. Mesela diyagramlarla düşünüyoruz. Mesela kolajlarla düşünüyoruz. Mesela dijital araçlarla düşünüyoruz. Mesela durağan değil hareketli görüntü filmle düşünüyoruz.
Bilgisayar mühendisliğinden sosyolojiye, psikolojiye, ekonomiye kadar çok farklı disiplinlerde uzmanlarla beraber çalışmak önemli bir durum.
Mimarlar hep var olacaklar ama bu teknolojileri yönetme konusunda donanmaları gerekiyor.
Bilişim teknolojileriyle mimarlığın ilişkisinin çok güçlü olduğunu, yani benim ilgilendiğim alanlardan biri, çalışma alanlarımdan biri olduğu için gayet rahatlıkla söyleyebilirim. Hatta bu konuda hiç mütevazi olmayacağım. Herhalde Türkiye'deki en güçlü ekip de burada. Yani mimarlıkta bilişim alanında çalışan çok değerli bir kadromuz var İstanbul Teknik Üniversitesi bünyesinde.
Mimar bir inşaat mühendisinin sahip olduğu bilgi kadar bilgiye sahip değildir ama temel kuralları bilir. İşbirliği yapmayı da bilir. Neleri tartışacağını da bilir. Öğrenciliğimizde bize mimar orkestra şefidir derlerdi.
Niye orkestra şefi derler? Çünkü bir yapı ya da onu oluşturacak bilgiler bütününde aslında birçok mühendisle çalışırsın.
Biz Teknik Üniversiteye kabul edilir edilmez, kaydımızı yaptırır yaptırmaz yüksek kaldırıma koştuk. Yüksek kaldırımda 1 liraya arı rozetleri satılıyordu. Rozeti aldık, taktık. Ve İstiklal Caddesi'nden yürüyerek tünelden Taksim'e doğru, oradan Gümüşsuyu'ya ineceğiz filan. Böyle gidiyoruz. Büyük bir gurur Teknik Üniversiteli olup arı rozetini taşımak.
Elimize kağıt kalem alıp bir şeyler çizerek başladığımız bu yolculuğumuzda binlerce yıldır boşluğa bakıp onu şekillendiriyoruz ve tanımlıyoruz. Mekan diyoruz. Yolculuğumuz hiç durmadan devam etsin diye geçmişin izlerini takip ediyor ve tanımları değiştirerek geleceğin mekanlarında estetik izler bırakıyoruz. İşte bu yüzden 1773'ten bugüne çağdaş mimaride kalıcı izler bırakan İTÜ'lüler geleceği dönüştürmeye, yeni izler bırakmaya devam ediyor.